Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda 31 Mart'taki borsa planımı aktarmak istiyorum. Planıma geçmeden önce bilmeyenler için ya da görmeyenler için şu haberle başlayalım. Kur korumalı hesaplardaki faiz sınırı kaldırıldı artık. Bu çok önemli bir haber biz borsa severler için. Neden? Çünkü yakın bir zamanda arkadaşlar para tüccarları, para babaları arkadaşlar borsada maalesef çok fazla durmak istemeyebilirler. Bunu uzun vadede hisse tutmak isteyenler lütfen aklın bir köşesine yazsın kur korumalı haberini. Çünkü borsadan para çekilebilir gitgide. Aklınızda bulunsun. Şimdi günlük alış satışlara gelelim. 31 Mart'ta arkadaşlar ben hiç risk almak istemiyorum, zarar etmek istemiyorum diyorsan borsa 5000'in üzerinde günlük kapanışlar yaparsa ya da 4 saatlik kapanışlar o zaman al. Çünkü 5000'den sürekli dönüyor. Bu yüzden de arkadaşlar negatif yönüne çeviriyor kendisini borsa. 5000 üzerinde kapanışlar gelirse hedefi 5350 bölgeleri olacak. Ne yaptın? Diyelim ki 5000 üzerinde kapanış geldi. Aldın. Aşağıya 4950'ye stopunu koyacaksın. Yok ben illa alacağım satacağım diyorsan o zaman yarın 4800'e geldi, tamam mı? Bu borsa. 4800'den aldım bunu. Kısa stop olarak 4750'nin aşağısına stop koyacaksın. Bu çok kısa stoptur. Aşağıya ikinci stopun uzun stopunda 4650 aşağısı olacak. 4800'den mi aldın? Kısa stop 4750. Güzel stopta 4650. 4650'nin aşağısına kayarsa biliyorsunuz ki yani şu çizgimizin aşağısına kayarsa borsada kısacılar içinde uzuncular içerisinde işler karışır. Özetle garanticiler, risk almak istemeyenler borsa 5000 üzerinde kapanış yaparsa BIST endeksi o zaman alsın. 4950'nin aşağısına stopunu yerleştirsin. Yok alacağım diyorsan yarın 4800'den al. 4650'ye stopunu koy aşağısına. Bu şekilde iki alış denemesi yapılabilir. Yukarıda 4950, 4000 yani diyelim ki 4800'den aldın sen. Risk seviyorsun mesela. 4900-950 bantlarına geldiğinde ilk karını al. İkinci kısmını da baktım 5000 üzerine kapanış yapıyorsa ikinci kısmında haftaya taşı 5200-250'lerden satmaya çalış. Çünkü 5000 üzerinde kaparsa teknik oraya doğru çıkacağını gösteriyor. Diyelim ki 5000'den aldın. 5000 üzerinde kapanışlar yaptı. O zaman sen de 5150 ve 5250'den karını almaya odaklan. Arkadaşlar lütfen unutmayın. Her zaman tekrarlıyorum. Elimden geldiğince paranızın yarısı dövizde olmalı. Bakın paranızın yarısı dövizde olmalı. Yatırım işi maalesef şakaya gelmez. Bunu da tekrardan belirtmek isterim.